Eski Mısır'ın belalı topraklarına yapılan bir kazı, tarihin en talihsiz arkeolojik keşiflerinden biriyle sonuçlanır. Fransız Yabancı Lejyonu'nda görev yapan Amerikalı maceraperest Rick O'Connell, kazı sırasında yanlışlıkla binlerce yıllık bir mumyayı uyandırır ve olaylar tam anlamıyla çığırından çıkar. Çünkü uyanan kişi sıradan bir mumya değil, ölümsüzlüğe mahkum edilen başrahip İmhotep'tir. Ve bu arkadaş hayata geri döner dönmez eski aşkını aramaya başlar. Yalnız küçük bir detay var. O aşk üç bin yıl önce öldü. Kazıya ilgi duyan bir diğer isim ise İngiliz kütüphaneci Evelyn Carnahan'dır. Kendisi Hamunaptra'da kazı yapma fikrine fazlasıyla kapılmıştır ve Rick'i de bu işe sürükler. Rick, Evelyn ve onun maceraperest kardeşi Jonathan bir grup başka kaşifle birlikte kadim şehri keşfe çıkarlar. Ancak kimse büyük belayı tetikleyeceklerini tahmin etmemiştir. Bir grup açgözlü kazı ekibi İmhotep'in ruhuna hapsolduğu tabutu açınca olaylar hızla çığırından çıkar. Artık bela serbesttir ve bu mumyayı geri göndermek için bol bol silah, cesaret ve belki de biraz büyü gerekecektir. Film sadece aksiyonuyla değil, kamera arkası hikayeleriyle de oldukça ilginç detaylara sahip. Mesela, başrol oyuncusu Brendan Fraser bir sahnede gerçekten boğulma tehlikesi atlatmış ve resmen ölümden dönmüştür. Partneri Rachel Weisz'in anlatımına göre Fraser bir an gerçekten nefessiz kalmış ve ekip onu hayata döndürmek zorunda kalmıştır. Hollywood'un her şey gerçekçi olsun takıntısı burada biraz fazla ileri gitmiş gibi görünüyor. Filmde ayrıca bazı eğlenceli detaylar da var. Örneğin Ardeth Bay karakteri her konuştuğunda aynı cümleyi söylüyormuş gibi görünüyor ama altyazılar her seferinde bambaşka çeviriler sunuyor. Yani adam ya büyüyle konuşuyor ya da çevirmenler can sıkıntısından doğaçlama yapmış olabilir. Ayrıca kapanış jeneriğinde isimler önce hiyerogliflerle yazılıyor, sonra ilginç bir şekilde Latin harflerine dönüşüyor. Ama en dikkat çekici detay, kredilerin klasik yukarıdan aşağıya akmak yerine yılan gibi kıvrıla kıvrıla ilerlemesi. Anlaşılan film ekibi en son sahneye kadar Mısır teması havasını korumaya kararlıymış. Ve tabii ki bir başka unutulmaz sahne, Benny'nin altın dolu bir torbayı deveye yüklemeye çalışması. Benny'nin tüm çabalarına rağmen deve kıpırdamıyor. Peki neden? Çünkü filmde kullanılan tüm develer oyuncu Kevin J. O'Connor'dan nefret ediyormuş. Evet, yanlış duymadınız. Adamın üzerindeki bela filmle sınırlı kalmamış, setin hayvanlarını bile ona düşman etmiş. Son olarak kütüphane sahnesine bir parantez açmak gerek. Kitapların domino taşı gibi devrildiği bu sahne tek seferde çekilmiş. Çünkü bir hata yapılsaydı sahneyi baştan çekmek bir tam gün sürecekti. Düşünün, bir figüran yanlış adım atsa tüm set hadi yarına kadar kitapları tekrar dizelim moduna girecekti. Sonuç olarak Mumya, Aksiyon, komedi ve korkuyu aynı potada eriterek unutulmaz bir yapım haline geliyor. Eski Mısır'ın belalı ruhlarını uyandırmak gibi ölümcül bir hataya düşmek istemeyenler için harika bir eğlence sunuyor. Ama unutulmaması gereken tek şey şu. Eğer bir gün eski bir tapınakta antik bir yazıt bulursanız kesinlikle ve kesinlikle okumayın. Eski bir korku filmine yapılan müdahale sonucu karşımıza çıkan bu yapım tam anlamıyla Indiana Jones tarzı bir macera sunuyor. Tabii ki bu Raiders of the Lost Ark etkisiyle şekillenen bir macera. En görsel açıdan zengin kısımlar ise kesinlikle Mısır'daki antik sahneler. Bir film tam anlamıyla bu atmosferde kurulmuş olsa herkes bayılırdı. Setler ve kostümler ise gerçekten harika. Ama özellikle dikkat çeken bir şey var. Patricia Velazquez'in Anck-su-namun karakterinin üzerindeki boyalı kostüm. Bu resmen göz alıcı bir görsel şov. O kadar dikkat çekiyor ki aslında karakteri değil kostümü izliyorsunuz. İnsanlar bu kostüm hakkında oldukça fazla konuşmuş. Hatta bazıları üstünün bir tür ağ elbise olduğunu sanmış ama hayır, tamamen ve sadece boyadan ibaret. Gerçekten etkileyici ama bir yandan da oyunculuğu gölgeliyor. Velazquez dışında da dikkat edilmesi gereken bir isim var. Rachel Weisz. Kendisi güzel ve karakteri de oldukça sağlam. Ancak hiç kimseyi şok etmiyor. Zira diğer oyuncu kadrosuyla uyumlu bir şekilde kendini gösteriyor. Bir de yeni yüz var. Oded Fehr, kadın kalp kalplerini fethetmiş gibi görünüyor. Fehr'in adı internette bir anda popülerleşti. Herkes daha fazla fotoğrafını aramaya başladı. Brendan Fraser'a gelince başlangıçta ana karakter olarak o kadar da etkileyici bulunmamış olabilir ama zamanla insana alışıyor. Belki de çok bakımlı ve tatlı bir sert adam imajına sahip olduğu için ilk başta garip geliyor. Ama oyunculuğu gitgide daha da iyileşiyor ve uzun yıllar daha sahnelerde göreceğimiz bir isim olacağı kesin. Bu filmdeki performansı da oldukça iyi. Tabii ki filmin asıl yıldızı özel efektler. Görsel anlamda ödüllendirici ve doğru zamanda doğru yerlerde kullanılan efektler hikayeyi mükemmel şekilde tamamlıyor. Arnold Vosloo'nun Imhotep rolünde bu efektlerle başa çıkışı da gerçekten takdire değer. Karakteri canlandırırken karşısındaki şeyleri hayal etmesi gerekti ve bunu müthiş bir şekilde başarmış. Gerçekten harika bir performans. Diğer karakterlere de göz atıldığında Jonathan Hyde ve Kevin J. O'Connor gibi isimler film için önemli katkılar sağlamış. Genel olarak tüm oyuncu kadrosu filme güzel bir renk katmış ve sonuç olarak herkes tam olarak ne bekliyorsa onu almış. Eğlence, aksiyon ve bolca macera. Peki, bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.